Muharrem! Muharrem neredesin? Muharrem gel buraya. Nasıl tatbikat bu ortalıkta şifa niyetine bir tane görevli yok be?
Doktor yok, hemşire yok, ilaç yok.
Ya hiçbir şey yok be enişte ha?
Ne bileyim ben. Belki de böyle oluyordur tatbikat. Daha önce deprem tatbikatı gördünüz mü hiç?
Saçmalama Muharrem. Sen kendi demedin mi afet merkezinde doktor olacak, hemşire olacak diye?
Ha, dedi.
Allah Allah. Bu işte bir iş var ama dur bakalım. Bak komiser geldi.
Aa işte.
Aa.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Hiç anam ama güzel çekirdek çıtlıyoruz. İster miydin?
Onu sormuyorum. Niye toplandınız burada?
Deprem tatbikatı yapıyoruz komiserim.
Ne tatbikatıymış bu böyle?
Deprem Araştırma Kurumu'ndan deprem mühendisleri geldiler komiserim. Onlar yapar tatbikatı.
Saçmalamayın be. Deprem tatbikatı olsa bana haber vermezler mi hiç?
Anam belki de seni gözden çıkarmışlardır. Bulamaz mı? Ha? Beceriksizsin diye devlet seni ciddiye almıyordur. Olabilir bence. Mümkün yani.
Saçmalama be kadın. Hadi bakayım toplanın. Herkes evine. Hadi. Hadi.
Hadi yürü kız, hadi yürü.
Hadi bakalım.
Çek.
Canım papatya yedi mi ya? Ha?
Aa, bu ne be?
Aa.
Ay, eşyalarımız nerede?
Çalmışlar hala. Eşyalarımızı çalmışlar.
Gitti eşyalar, gitti eşyalar, eşyalar.
Ana televizyon da yok.
Aa, televizyon. Papa gel. Gel. Gel papa, seni yatırayım şöyle gel. Gel. Aa.
Eşyalarım. Eşyalarım nerede?
Eşyalar nerede baba? Soyulduk baba.
Çelik kasamı da götürmüşler.
Baba dur, dikkat et baba.
Oo, Polis.
baba dur. Polise gideceğiz.
Polis. Polis çağırın.
Tamam baba, tamam çağırıyorum, bekle tamam.
Kız, eşyalara ne oldu? Neredeler anam? Anam onlar da mı depremde korkup kaçtılar?
Ne? Kız hani depremde senin kafana kolon falan mı düştü? Sen ne zırvalıyorsun? Eşya kaçar mı hiç be?
Anam ne bileyim ben şok oldum. Ne dediğimi bilmem. Peki kız nerede eşyalar?
Ya kız anlasana bir hırsız girmiş eve.
Ne? Hırsız mı girmiş? Aman siz şimdi şok oldum. Komşular yetişin komşular. Vay.
Komiserim. Komiserim.
Eşyalarımız gitmiş komiserim.
Komiserim eşyalarımızı çalmışlar komiserim.
Susun! Yeter! Teker teker konuşun. Her kapıdan bir ses çıkmasın.
İnci kupalarımı çalmışlar. Kurkumu çalmışlar. Tacımı çalmışlar.
Eurolarımızı çalmışlar. Çelik kasamızı çalmışlar.
Bittik biz komiserim, bittik ya.
Ne diyorsunuz siz be?
Anam söyledik ya, Türkçe anlamıyor musun? İngilizce anlatayım.
Söyle kız.
This is hırsız. This is bizim eve giriyorum. This is eşyalarımızı alıyorum. This is çalıyorum. Arıyor anlıyorum. Anlamıyorum anam.
Şimdi ben sana bir tane çakıyorum, sen yere seriliyorsun.
Ha.
Ya bütün mahalleyi soymuşlar komiserim.
Soymuşlar komiserim.
Şimdi anlaşıldı Vehbi'nin kerrakesi. Salih gördün mü? Bize niye tatbikata haber vermediler diyorduk. Meğer dümenmiş.
Sandığımı çalmışlar. İçinde bu maddede rumalardan tırtıkladığım anahtarı paralarımı saklıyordum. Anam mahvoldum. Anam sandık gitti.
Bu nasıl depremmiş be kardeşim? 2 saat oldu hala sallantı bitmedi. İçim dışıma çıktı burada. Dayanamam, açarım artık. Allah Allah. Burası neresi be? Allah. Kazaltı değil burası. Kamyon kasası. Nasıl geldik buraya kardeşim ya? Ben şu teyzemleri arayayım. Onlar bilir belki. Hadi bakalım.
Gitti. Atlas kumaşlarım gitti. Vizon kürküm gitti. Tangalarım var, onlar gitti. Telefon çaldı. Ha, bu arada dizide telefon. Ah, anam Gudik arıyor. Ah, Gudik, Gudik valla. İzinle anam. Sonra ben ağlamaya kaldığım yerde devam edeceğim.
Ay.
Alo. Neredesin anam? Yoksun ortada.
Teyze, deprem olduğunda korkudan seni sandığın içine saklanmıştım. Şimdi çıktım da bir kamyonun kasasındayım.
Kamyonun kasasında mısın? Aa, komiserim. Bulduk hırsızın izini. Valla Gudik onların kamyonundaymış.
Ay
Ha, ha, valla.
Ver şu telefonu bana, ver.
Dur vereceğim anam.
Versene.
Gudik sen attan inme anam. Komiserime veriyorum, ben sana döneceğim.
Ver şu telefonu ya.
Al canım al.
Gudik alo evladım. Sakın panik yapayım deme. Şu an hırsızların kamyonundasın.
Ne? Eyvah! Ben hemen atlayıp kamyondan komiserim o zaman.
Sakın ha!
Olduğun yerde kal. Eşyaların arasında gizlen. Sen bize orada lazımsın.
Herifler görürlerse uyarlar beni komiserim. Atlayayım.
Evladım sen meraklanma. Hiçbir şey yapamazlar. Baskın yapacağız. Sen bize olduğun yerin adresini ver şimdi. Neredesiniz?
Altunizade'deyiz şimdi komiserim.
Altunizade'nin tam olarak neresindesiniz?
Vallahi bağlar başındayız komiserim.
Bağlarbaşı mı? Ya oğlum hani az önce Altunizade'deyiz demiştin.
Ben ne yapayım komiserim? Çok hızlı gider kamyon. Mesela şimdi Zeynep Kamil'e girdik mesela. Komiserim baba. Şimdi bir deponun önünde durduk. Zeynep Kamil Hastanesi'nin 200 metre aşağısında.
Tamam canım. Sen saklanıp bizi bekle. Tamam. Al canım.
Hadi anam sağ olasın.
Salih.
Buyurun komiserim.
Hadi baskına gidiyoruz. Fırla.
Baş üstüne komiserim.
Bütün mahalleyi soyduk, ruhları bile duymadı. <laughs> Senin ne işin var bakayım burada?
Abi bilmiyorum abi, yeminle bilmiyorum.
Bittin şimdi sen.
Allah rızası için bilmiyorum abi.
Bittin.
Abi yeminle bilmiyorum ben bir şey.
Yürü buradalar komiserim.
Durun.
Sizi var ya ulan var.
Durun. Durun siz. Şurada durun, sakin sakin bekleyin. Burada bekleyin.
Ne yapayım?
Hadi.
Ne işin var senin o sandığın içinde? Allah Allah. Ne oluyor acaba ya?
Dur bakalım. Teslim olun polis!
Ah, komiserim baba.
Teslim oldum.
Teslim ol, teslim ol.
Kımıldamayın. Fırla Salih.
Baş üstüne komiserim. Kımıldama, kımıldama.
Kıpırdama.
Koş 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 koş. Ay!
İşte komiserim, bizi deprem tatbikatı yapacağız diye kandıran adamlar bunlar.
Bunlar.
Anam, deprem tatbikatını tam olarak gerçekleştiremedik ama üzülmeyin. Şimdi çok daha güzel bir tatbikat var önümüzde.
Ne tatbikat yapacağız Pembe ablaya?
Linç tatbikatı yapacağız.
Yürü!
Bir dakika, ne yapıyorsun? Pembe abla dur yapma. Bırak.